Ben Fatih Karataş, Hacettepe Tıp Fakültesi İngilizceyi kazandım. Çocukluğumdan beri tıp fakültesi hayalim vardı ve neticede bu hayale ulaştım. Annem hastanede çalışıyor. Annemin yanına gittim bir gün. Başhekimle sohbet ediyorduk işte büyüyünce ne olmak istiyorsun gibisinden. Bundan sekiz sene önce. Ben dedim ki doktor olacağım. Ya o zamanlar kimse çok ciddiye almadı beni. Ama kendime inandım, kendime bir hedef koydum. Bu hedef doğrultusunda da ilerledim. onuncu sınıftan beri doping hafıza kullanıyorum. Bu süreçte çokça kullandım doping hafızayı. Sıkı bir çalışma sürecinden geçtim. üç yıl boyunca sorularıyla olsun, konu anlatımlarıyla olsun bana çokça katkı sağladılar. Temeli olmayanlar için doping hafızada hem temel düzey hem de ileri düzey diye bir ayrım var. İlk başta yapılan seviye tespit sınavıyla kendi düzeyinizi belirleyip buna göre bir yol çizebiliyorsunuz. İleri seviyede yeni nesil zor sorular ve konu anlatımları var. Temel atmak için birebir bir sistem var doping hafızada.
Çok mutluyuz ailecek. Kazanma yolunda bize yardımcı olan Doping Hafıza'ya çok teşekkürlerimizi iletiyoruz.